Herkese yeniden merhaba. Kripto para gündemini yine birlikte inceliyoruz. Şu an piyasaya baktığım zaman aslında biraz acaba hareketlenmeye mi başladı dediğimiz bir piyasa var. Dün çok kötüydü akşama doğru yayından sonra. Zaten skandal haberleri konuşmuştuk. Kötü olmasının sebebi aslında bazı yatırımcılara göre kötü olması diyeyim. Bana göre Bitcoin'de sonunda 38 binlerin gözükmesi ve oradan bir sıçrama yapması, zaten bunu bekliyorduk. Sonunda gerçekleşmiş olması iyi oldu. Artık önümüze bakabiliriz. Bitcoin'de 38.500 yaklaşık 38.600 dolar seviyelerine bir düşüş, daha sonra bir sıçrama yaşandı. İlk başta 39.500 dolara, daha sonra da 40.000 dolara kadar giden bir Bitcoin yükselişi yaşandı. Ether'de 2150 dolar seviyelerine yaklaşık bir gerileme yaşadı. BNB'nin 300 dolar altına düşmesi ve şu an genelde bir geride kalması, ilk 20 içerisinde de düşüş oranının fazla olduğunu, hatta en fazla düşen kripto para ilk 20 içerisinde şu an görüyoruz. O 300 doların altına kaymışken yatırımcı biraz ilgisini BNB'den çekti. Bunların hepsine grafikler üzerinden bakacağız. Ama piyasada dün konuştuğumuz skandal GBTC satışlarının yarısının arkasında FTX'in olması, bakalım düşüş sonrası da nasıl bir etki bırakmış piyasaya. Abone olmayı ve beğenilerinizi vermeyi unutmayın. Başlıyoruz grafiklerle. Önce bununla başlayalım o zaman. Şimdi Chainlink'te beklediğimiz bir düşüş dalgası vardı. Gördüğünüz gibi şunu çekeyim de görelim. İlk sıçraması, düşüş sonrası sıçraması gerçekleşti. Bakalım o da piyasadaki toparlanan kripto paralardan biri mi olacak, yoksa tahmin ettiğimiz seviyeye yani 12.5 dolarlara gelecek mi? İlk aşama tamam. Kötü senaryo gerçekleşecek gibi duruyor. Bunu takip ediyoruz. Zaten bir 5 videodur beklentimiz bu şekildeydi. Bitcoin'e bakalım. Şimdi Bitcoin'de gördüğü dip seviyesi yaklaşık 38.500 dolarlar diyebiliriz. Ve daha sonra 39.500 dolara ve 40.000 dolara bir hamle yaptı. Sonunda beklenen düşüşün gelmesi bence güzel. Hep 38.000'ler, 38.000'ler diyorduk. İşte yatırımcı beklentileri burada gerçekleşmiş oldu. Şimdi 40.000 doları hızlı kırabilecek mi? Ona bakacağız. Bu bölgede gider gelir. O yüzden 40.000 satışları yapmayı bekleyenler de hızlı kırılım olursa kuvvetli bir momentumla üzerinde tutunabileceğini hatırlasın lütfen. Destek seviyelerimiz de şu an Bitcoin'de çalışıyor. 38.500 dolar diyebiliriz. Ether için de benzer bir aralık söz konusu. Ether'de de 2250 dolar üzerine çıkmış ama orada tutunamamış Bitcoin son 24 saatte diyebiliriz. 2160 dolar seviyesinden de yaklaşık olarak desteği alışlarla birlikte oluşmuş. Ki bu bizi şaşırtacak mı? Hiç şaşırmayacaksınız şimdi. Gördüğünüz gibi son dönemde gördüğü 8 Ocak'taki dip seviyesi. Kripto paralarda market hafızası böyle durumlarda kuvvetli çalışır. O yüzden bunları takip ediyoruz.
Bizim için çok önemli bir parite aslında Ether Bitcoin paritesi. Çünkü bir sıçrama yaptığını görüyoruz. 0.055 aslında şu an bulunduğu seviye. Buradan hızlı bir yükseliş yaparsa Ether Bitcoin karşısında değer kazanabilir ama asıl aşağı kırılırsa Bitcoin karşısında Ether'in hızlı bir değer kaybına girebileceğini görüyoruz yine grafik üzerindeki verilerden. Son dönemde kazandığı değerle birlikte aslında Bitcoin karşısında değer kazanmaya başlamıştı. Alışık olduğumuz seviyelerin üstüne çıkmıştı. Şimdi bunu da takip edip Bitcoin'den Ether'e ya da Ether'den Bitcoin'e gitmek gelecek dönem için mantıklı olur mu onu da anlamaya çalışacağız. Yine bu kritik bir seviyede olduğumuzu bilelim. Kırılım yapabilir. Çok altcoin aslında daha iyi performans gösterirken son dönemde onların ilerisinde olan BNB'de kan kayıpları görüyoruz. Artık yatırımcı biraz daha başka altcoin'lere bakacak mı? 300 dolar seviyesi aslında şu an desteğimiz değil, çok büyük bir hızlı kırılımla birçok altcoin'in de ötesinde belki 300 doların altına indi. Böyle kuvvetli desteklerin altına hızlı kırılımların gelmesi biraz daha aşağı tarafta yerini sağlamlaştırma olarak yorumlanıyor. O yüzden 290 dolarlardan desteklenen BNB'nin şimdi hızlı bir şekilde 300 dolar seviyesinin üstüne çıkıp çıkamayacağını takip edeceğiz. 300-304 diyelim dolar arasında bir direnci olacak. Linke zaten bakmıştık. Yani kripto paralarda, altcoin'lerde durum benzer şekilde. Bunlara yine ilerleyen videolarda bakarız. İlginç bir şekilde longların sayısı da hızla DYDX'te %80'e yakın neredeyse. Bitcoin yatırımcıları biraz 40 bin doların test edileceğini ve 40 bin doları hızlı kırıp kıramayacağını, buradan kar elde edip edemeyeceğini bekliyor gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi haberlerde bakalım yeni nasıl skandallarımız, nasıl basitliklerimiz var. En son neler olmuştu bir hatırlayalım. GBTC'de Bitcoin Spot ETF'i olan GBTC'deki satışların ki diğer spot Bitcoin ETF'lerinde alışlar ve fiyat yükselişleri gelirken GBTC'deki satışlar piyasayı aşağıya çekmişti. Yarısının batan borsa FTX tarafından geldiği ortaya çıktı. Dün bunun gelmesiyle birlikte acaba FTX geri mi dönüyor? Bir havası yaratıldı ve FTX'in kripto parası FTT'de yükselişler yaşandı. FTT, FTX token. Şu an tabii ki zararda olan yatırımcıların satışlarıyla %2.8'lik bir düşüş var. Ama %11 yükseliş gördü dün ki salı gününün birkaç yükselen kripto parasından biri oldu. Zirvede görünce zaten birkaç arkadaşımla da konuştum. Böyle bir beklenti olması beni biraz şaşırttı. Amerika'daki bu yargılama sürecinden sonra açılacağını çok beklemeyin. Yani Mt. Gox'un açılması daha büyük bir ihtimal bence. Büyük konuşup sonra <laughs> FTX açılıyormuş. İyi, Türkiye'de bir launch yaparlarsa, açılış yaparlarsa beni çağırsınlar. Çok küçük bir ihtimal. Yani GBTC satışlarından sonra yatırımcı heyecanlandı. Acaba kaybımızı da karşılayabilir mi diye ama çok fazla ihtimal vermiyorum. Bence skandal bir haber. Grayscale'in satışlarının büyük ölçüde bu batan borsa tarafından gelmiş olması iddiası ki doğru gibi gözüküyor. Çünkü herhangi bir yalanlama gelmedi.
Grayscale tarafından bir başka haber de Grayscale Bitcoin Trust'ları ETF'e dönüştürülmüştü aynı etiketle birlikte ki bunu bilen birçok yatırımcı var. Acaba bu onlara bir avantaj sağlar mı sorusu gündemde. Ki bu FTX satışlarından sonra piyasada bilinirliklerinin de daha fazla olması ve avantajlarının daha fazla olmasından dolayı Amerika'da bir yargılama sürecine girme ihtimalleri de var. Amerika'da böyle çekişmelerde kendinize bu tarz faydalar sağladığınız zaman üstüne üstlük bu satışların da hızlanması piyasadaki birçok yatırımcının da kayba uğramasına sebebiyet verdi. Yargılama süreci uzun süreler devam edebiliyor. Bakalım SEC incelemeye alacak mı? Göreceğiz. Ya da bir başka kurum hangisi ilgileniyorsa Amerika'da. Aynı zamanda diğer spot Bitcoin ETF'lerini alabilir mi? Diğer şirket alımları gerçekleşebilir mi Grayscale tarafından sorusu da var. Ben olsam buna yatırım yapmak istemem bu noktadan sonra. İlginç bir durum yaşandı. Dün OKX borsasının kendi kripto parası borsa içerisinde hızlı bir düşüşe girdi ve long pozisyonunda olanlar tabii ki tasfiye edilmesiyle ciddi zarara uğradılar. Bunların karşılanacağı söyleniyor. Yani borsada burada hesaplama da yapılmış. İşte ne kadar bir alım oldu, niye böyle hızlı bir düşüş, iğne atma yaşandı diye. Bu tarz olaylar olduğu zaman tabii borsaların bunu karşılaması, zararların karşılanması iyi bir şey borsa içerisinde. Ama olabilir yani böyle iğne atmalar belki bu kadar yüksek oranda olmasa da long ya da short işlemine girdiğiniz zaman bu tarz durumlar olabiliyor ki bu da eğer aralığınız küçükse tasfiye olmayla sonuçlanabiliyor. Mt. Gox niye dedim aslında, onunla ilgili de bir haber var ama bunun doğru olduğunu düşünmüyorum. Sadece piyasada konuşulduğu için getirmek istedim. Şimdi 850 bin Bitcoin kaybından bahsediyoruz ama 2014 yılında hacklendiği için borsa 850 bin Bitcoin şu an 33 milyar dolar yapıyor. Bunların %20'si kurtarılabilmiş ama %80'i hala sahiplerine iade edilememiş. Bazı kullanıcılara ulaşılmış, bilgileri istenmiş bununla ilgili. Ama ben bunun sahte olduğunu düşünüyorum büyük ihtimalle yine bir dolandırılma haberi. Mağdurları bir turda ben dolandırayım diyen kötü niyetli kişiler tarafından yapılmış olabilir. Yani büyük ihtimalle. Çünkü 850 bin Bitcoin'in tekrar piyasaya girmesini düşünebiliyor musunuz? 33 milyar dolar şu an. Yani bu yatırımcılar 2014'ten beri kayıptalar ve anında satarlar çok büyük kısmını. O yüzden piyasa çakılır. Yani bir kişiye verilmiş olsa bu mesela belki elinde tutabilirdi ama birçok kişi başkası satacak diye önce ben satayım diye hemen satışlara girerler. Bununla ilgili haberler görebilirsiniz ama çok fazla piyasaya etki edeceğini düşünmüyorum. Şu an piyasanın konuştuğu şey 38.500'ler görüldü, sıçrama gerçekleşti. Bitcoin 40.000 doları kırabilecek mi? Trump'ın haberini de getirmek istedim çünkü Twitter'da, işte sosyal medya platformlarında kripto para başlığı altında Trump'ın hashtaglerini de görüyorum birkaç gündür.
Merkez Bankası dijital parası hakkında konuşmuş. Bunun olmasına hiçbir zaman izin vermeyeceğim. Yani böyle bir oluşum içerisine Amerika'da girilmesini istemiyorum demiş. Tekrar başkan adayı olmak gibi bir niyeti var biliyorsunuz. Bu oluşuma karşı olacakmış. Bu bir kripto para gibi düşünülmemeli. Yani bizim alıp satabileceğimiz bir kripto para olmayacak. Hükümetlerin kendi, işte ülkelerin kendi kripto para sistemi gibi bir şey aslında. Aynı zamanda bunu destekleyen rakibi Vivek Ramaswamy'yi de eleştirmiş. Kendisi başkan adayı olursa sanırım ülkenin ilk Hint asıllı başkan adayı olacak. Tabii Amerika'da doğmuş, büyümüş, Harvard'a gitmiş, Yale'e gitmiş. Kripto ile alakasız bilgiler bölümümüze hoş geldiniz. Ama kripto paraları destekleyen bir başkan adayı olacak eğer olabilirse. Göreceğiz. Yayının sonuna geldik arkadaşlar. Haberler bu şekilde. Bence fena değil yani dip seviye görüldü. Bakalım 40 bin dolara Bitcoin aşabilecek mi dediğim gibi. FTX cephesinden işte GBTC cephesinden yeni skandallar gelmezse, bir yakamızdan düşerlerse, rahat bırakırlarsa kripto para piyasası tekrar en azından düşüşün olmadığı yatay bir döneme bu haftanın sonuna kadar girmiş olabilir. Bakalım yatırımcı kararları ve yeni gelen haber akışları belirleyecek bunu. Tekrar bir düşüş dalgası görsek de Bitcoin'de bundan sonra 38 bin dolar beklentisi gerçekleştiği için hızlı bir kırılım olması gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.